Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Mesut Bulut gündemden, düşmüyoruz baba buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye? Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Çılgın Şarkiler, nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim. Havalar ısınıyor. Çılgın Şarkiler sıcağı pek sevmez. Arkada araba reis var. Geçen Hızlı ve Öfkeli ona gittim. Spoiler vermek istemiyorum. Artık olağanüstü sahneler yer alıyor. Geçen filmde arabayla Ay'a çıkmışlardı, hatırlıyor musunuz o sahneyi? Yok diyorsun. Yani o dereceye geldi. Sinemaya gittik gece, geç seansa gittim 23'e. Sinemaya gitmeden önce de Instagram'da paylaştım Aksis AVM'ye gidiyorum diye. Instagram üzerinden takip ederseniz sizlerin de haberi olur. Bu arada 37.000 rakamına ulaştık. Sayısına mı? Rakam mı sayı mı lan 37? Bugünkü konumuzda Hızlı ve Öfkeli araçlarından birini inceleyeceğiz. İçeriye bir gidelim. O gizemli kutuyu sizlere göstereceğim. Çok dağınıklık var. Mesut abiniz gibi olmayın. Toplu olun. Şuraya bakar mısın? Hala böyle burası. Ya yabancı değilsiniz yani, aramızda. Görebilirsiniz. O konuda sıkıntı yok. Tuhaf şeyler var. Premiumlar. Orada bir tartı var. Burada hassas terazi. Legolarımız duruyor. Çekim alanımız şurası. Burası da mahvoldu zaten. Orada bir bayan çantası var. Tırlar var. Araçlarımız burada. Orada dizlik var, merdiven var. Ama bize bugün lazım olan şey şu. Gizemli bir kutu ama üzerindeki yazılar o gizemi biraz törpülüyor. Fast and Furious 1970 model Plymouth. Abi bu kargo nereden geldi? Anlatacağım. Anlatacağım. Tekelle alamıyorum kutuyu şu an. Kutu biraz büyük. Alamıyorum kutuyu şu an. Kutuyu böyle bırakalım. Kutumuz yanı başımızda. Instagram'da gelen mesajları okurken bir mesaja denk geldim ve çok ciddi, güzel, böyle tok bir ses tonu, merhaba Mesut Bey, ben Overgame'den dedi. Overgame'i hatırlarsanız Kanyon AVM'de zemin katta veya -1'deydi, tam hatırlamıyorum. Hatta geçen bir videoda girmiştik o dükkana. Çok güzel figürler, büstler vardı. Fast and Furious setleri vardı. Özel ve güzel araçlar bulunuyordu o mağazada. Çok hoşuma gitmişti ve oradan bana ulaştılar. Dedi ki yanımda Simba Oyuncak'ın genel müdürü var. Size araba göndermek istiyoruz dedi. Ben de olur dedim. Hoşuma gitti yani, birilerinin hediye göndermesi güzel bir şey. Ve geldi. Ne geleceğini bilmiyordum. Geldi burada. 1.24 ölçek bir arabamız olacak. Şu anki evime de ilk defa büyük ölçek bir araba girdi. 1.24 ölçek bu evde yoktu, evet. Bu bir ilk olacak. Öncelikle onlara çok teşekkür ediyorum tekrardan. Ayrıca açıklama kısmına Overgame'in ve Simba Oyuncak'ın Instagram hesaplarını bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Gerçekten güzel modelleri var. Bak bu kanyondaki hele Overgame. Overgame. Game over. Böyle. Fast and Furious akıyor. Kutumuzu inceleyelim efendim. Merak ediyorum içinde nasıl bir şey var. 1.24 ölçek. Çakımı kaybettim. İş eğitimi derslerindeki gibi makasla açacağım. Heyecanlıyım biraz.
Özge, heyecanlı mısın? Hayır mı? Neden?
Senin hediyen, ben niye heyecanlanayım?
Aa, senin benim mi var?
Var.
Evimize geliyor bu.
Beyler artık Özge kafayı yemeye <laughs> başladı. Hiç böyle görmediniz onu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Neler oluyor neler. Bu ne lan böyle? Plymouth değil lan bu. Oğlum Nissan Skyline GTR R34 mü? <laughs> Oğlum harbi Nissan Skyline lan bu. 1970 Plymouth. Kaç gündür insanlara Plymouth geldi diyordum. Şans işte şans. Utanır insan, böyle güzel olunur mu? Abi ne oluyor ya? Yeter artık ya. Allah yeter. Bir de bu modifiyeli falan ha. Jantlara bak. Aracımız Nissan Skyline GTR. Çok şaşırdım. Gerçekten Plymouth bekliyordum. Bu ne ya? Hızlı ve öfkeli dediğin zaman zaten aklına bir Toyota Supra gelir. Supracılar bağırsın. Bağırıyorlar şu an yorumda. Uzuyor bak. A harfleri uzuyor gidiyor. Bir de zaten bu var. Bir de Dodge Charger'ı da unutmayalım yani. Hızlı ve öfkeli deyince akla 3 araba gelir genelde. Bu da onlardan birisi. Gerçekten beklemiyordum ama ve bu modifiye. BNR 34 Brian's. Rahmetle anıyoruz onu. Mekanı cennet olsun. Hadi videomuza geçelim. Jada Toys'un ürettiği 1/24 ölçekteki Fast and Furious furyasının nadide çiçeği Nissan Skyline GTR BNR 34. Kutumuz bu şekilde. Burada Dominic Toretto gülümsüyor. Yani burada Brian olabilirdi. Brian olsa bir tık daha güzel olabilirdi. Kutunun alt kısmında ıvır zıvır cart curt bilmem ne bir şeyler bir şeyler yazıyor. Büyük ihtimal tornavidaya ihtiyaç duyacağız. Yan kısmında Fast and Furious. Oo bak bak, burayı yeni gördüm ha. O kadar kutuyu evirip çevirdik, burayı yeni gördüm. Brian'ın Ford Escort'u var. Shaw McLaren'ı var. Burada gördüğünüz gibi. Efsane Jetta. Onu geç. Ve Supracılar yine sizi sahneye davet ediyorum. Bağırın abi. Dodge Charger, Nissan Skyline GTR var yine gri renkte. Yeni kasa Supra Charger, Jeep Gladiator Hot Wheels Premium kara suratla incelemiştik. RX-7 efsanesi. Arabalar gerçekten iyi ya. Bayağı iyi. 1/24 camiasına da giriş yaparsak büyük ihtimal böbreğe dalağa bırakacağız. Nasıl açılıyor bu ya? Bantlar var. Bir de burada bir bant var. Ta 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 tam. Ne güzel parlıyor ya. Aynen, alt kısmı vidalı. Hemen yıldız tornavidayı getireceğim ama benim evimde var mı ki ya? Eli alet tutan bir adam değilim. Abi evde tornavida yok ya. Bıçakla açıyoruz. Neyse ki basit açıldı ya. O kadar zorlamadı. Burada bir koruyucu var. Bu da bunu böyle tutuyor. Ama aldığımda böyleydi. Bunu atalım. Burada bir koruyucu şerit var. Onu çıkartıyoruz.
Bir. Burada bir tane daha var. Bunu da çıkartacağız. Karşınızda GTR. Biraz modifiye yapılmış. Biraz basmışlar bu kardeşimizi yere. Tekerlek janttan bir tık çıkmış. Onu da yerleştirelim hemen. Hop. Bu tekerlekler birazcık düzeltilmesi gerek. Ön kısmına bakalım. Bu arada internet fiyatı 900 ile 1000 lira arasında değişiyor. Belki daha ucuza da vardır, bilmiyorum. Ben baktım internette, fiyatlar bu şekilde. Far detayları camdan ama şuradaki detaylara pek özenilmemiş. Bu biraz yamuk duruyor. Bu düz duruyor. Şurada ufak deformeler var. Kaput açılıyor mu? Evet, kaput açılıyor. Ta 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 tam. Motor kısmını gayet detaylı yapmışlar. Bakın burada borular falan var. Kapakçıklar, bilmem ne, ıvır zıvır hepsini yapmış adamlar. Motorun içi gerçekten detaylı. Jantlar kaç inç bilmiyorum. Bayağı büyük jantları var. Tekerlekler minicik kalmış artık. Fren diskleri kırmızı. Şöyle göstereyim. Jantlar da acayip güzel. Dallı budaklı. Tam böyle Snoop Dogg işi. Zencilerin sevdiği jantlar. Arka kısmı da bu şekilde. Fren diskleri falan hepsi gözüküyor. Buralar detaylı olmuş baya. Alt kısmı bu şekilde. Burada Scale 1.24 yazıyor ölçeği. Jada. Burada da arabanın yılı, marka, modeli yazıyor. Yan kısmına baktığımızda yan aynalarda ayna var. Yer altında gerçek ayna lan bunlar. Harbi ayna var. Bu detaylar çok hoş. İç kısmına gelecek olursak kadranına, vitesine, kol dayamasına kadar her şeyi yapmışlar. Dikiz aynası. Hatta kapıları açalım. Bu arada kapı kolları yok. İlginç bir detay. Yarış koltukları kemerlerine kadar yapmışlar. Arkada da yine detaylandırmalar var. Öbür taraftan da bakalım. Gaz pedal, debriyaj hepsi orada duruyor. Turbolar, kadranlardaki ibrelere kadar her şeyi yapmışlar. Bunlar güzel detaylar. Sinyali de var orada. Adamlar gerçekten uğraşmış. Arka kısmına bakalım. Çift çıkış egzoz var. Stopları yine camdan tabi. Yine burada GTR logosu ve o efsane bir spoiler. Bu kısımları karbondan yapmışlar. Bagaj da açılıyor. Bagaj çok küçük olmuş yani, olsa da olur olmasa da olur ama detay olarak tabi güzel yani. Bagajı açılıyor ama açılıyor. Güzel duruyor. Kaputta yine bir kabartma. Çok güzel bir model. Brian'dan bir hatıra anısını yaşatıyoruz şu an. Bir de bunu tartalım ya. Bir tık ağır gibi geldi. 490 gram, yani yaklaşık yarım kilo ağırlığında. Uzunluğu da yani 20 santime yakın, 18-20 santim civarında bir uzunluğu var.
Mesut Bulut belli başlı konularda haklı, dağınık, pasaklı bir adam gibi değil ama aksakallı dede gibi oldun dedelere.
Bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuz bir tık kısa sürdü. Ne yapalım yani, bir araç vardı, inceledik işte. Özge, ne yapıyorsun burada karanlıkta? Işıkları açalım yani. Bu arada üzücü bir haber daha var. Arabalara zam gelmiş. LCY2'deki arabalar 35 liradan 45 liraya çıkmış. Yani 35'ten 45'e olunca ne oluyor? %30'luk bir zam oluyor aynen. Öyle bir şey. Çılgın şarkıların işi daha çok zorlaşıyor. Dediğim gibi o varyasyon olaylarını bitireceğiz. Aynı arabanın 50 farklı rengini almak yerine bir tane alın. Az ve öz alın. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Çılgın Şarkiler Instagram üzerinden de takip edebilirsiniz. Overgame ve Simba Oyuncağın Instagram hesaplarının linkini açıklama kısmında bıraktım. Dolap linkim de açıklama kısmında. Her şey açıklama kısmında abi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim. Aynen.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler. Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler.
Niye?
Mesut Bulut gündemden düşmüyoruz baba, buna gülmem ben. Sorular, noktalar, ünlemler, herkes bakıyor bu gözlemler. Niye?